Dünyanın her yerinde çalışanlarımız çok önemli sorulara yanıt aramaktadır. Dünyamızı nasıl daha güvenli hale getirebiliriz? İnsanları tehlikeden nasıl koruyabiliriz? Mülklerini nasıl koruyabilir ve kamu güvenliğini nasıl sağlayabiliriz? Günümüzün güvenlik teknolojilerinin gereksinimlerini tamamen karşılayan bir ürünle. Bosch güvenlik sistemleri ürünleri, kalite, yüksek verimlilik ve işlevselliğin hayati bir öneme sahip olduğu her türlü uygulamada karşımıza çıkmaktadır. Video gözetim sistemleri, hırsız alarm veya kartlı geçiş kontrol sistemleri olarak, yangın algılama veya sesli tahliye sistemleri olarak, seslendirme ve konferans sistemleri olarak, sosyal güvenlik çözümleri olarak. İhtiyaç duyulan her yerde, bir şehrin sokaklarında, müzelerde, havalimanlarında ama çoğunlukla varlıkları fark edilmeden, yönetim için kalitenin en öncelikli konu olduğuna eminiz. Kalite konusuna verdiğimiz tavizsiz önem, her projede ve geliştirdiğimiz her üründe, dünyanın neresinde olursa olsun en başından beri yaptığımız işi belirlemektedir. Başka şekilde yapamazdık. Arıza modu ve etki analiziyle ürünlerin geliştirilmeye başladığı ilk aşamadan itibaren potansiyel sorunları derinlemesine bir şekilde belirliyoruz. Yani ürünlerimizin pazarlamasını başarıyla tamamlamak için önceden düşünüp olası zayıf noktaları öngörüyoruz. Dünyanın her yerindeki tedarikçilerimizi ve iş ortaklarımızı planlama aşamasından başlayarak süreçlerimize dahil ediyoruz. Ürünlerimiz ve parçalarımız Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'daki Ar-Ge merkezlerimizde en zorlu testlerden geçiyor. Yüksek hızlı kullanım ömrü testleri H O L T sayesinde yeni geliştirdiğimiz elektronik parçaları hızlı yıpratma işlemine tabi tutuyoruz. İşlevsel testler aracılığıyla gerçek yangınlarda tepki hassasiyetini ölçüyoruz. E M C testleriyle diğer elektronik sistemlerle elektromanyetik uyumluluğu kontrol ediyoruz. Ürünlerimizi dondurucu soğuk ve aşırı sıcağın yanı sıra yüksek neme tabi tutuyoruz. Ürünlerimiz aynı zamanda çok yüksek ve çok düşük basınç koşullarına da tabi tutuluyor. Bütün bunları yüksek Bosch kalite standartlarını karşılamak için yapıyoruz. Çünkü müşterilerimizin ve kullanıcıların beklentilerini yalnızca karşılamak değil, onları aşmak istiyoruz.
Tüm dünyadaki üretim süreçlerimiz için ortak bir kalite standartı geçerlidir. Ürünlerimizi ve süreçlerimizi optimize etmek için kendimize sürekli soruyoruz. Başka neyi daha iyi yapabiliriz? İşlerimizi sürekli daha iyi yapıyor oluşumuza iyi bir örnek. Çin'in güneyindeki Zhuhai'da bulunan ve dünyanın en modern güvenlik sistemleri üretim tesislerinden biri olan yeni tesisimizdir. Üretimi Çin'de, Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da yapıyor olmamızdan bağımsız olarak tesislerimizin her birinde standartlaştırılan Bosch süreçleri sayesinde üst düzey kaliteyi garantiliyoruz. Elbette tüm tesislerimiz son derece katı I S O sertifikası gereksinimlerini de karşılamaktadır. Bunun ötesinde tedarikçilerden tek bir parçanın alınması ve tesislerimizde montajdan nihai ürün teslimatına kadar her aşamada Bosch üretim sistemleri tarafından geliştirilmiş eksiksiz kalite yönetim sistemiyle çalışıyoruz. Sürekli geliştirme süreci, üretim sürecinin her bir adımını daha iyi iyileştirmemize yardımcı oluyor. Bu anlamda kurucumuz Robert Bosch'un ilkesini benimsiyoruz. Hepimiz mevcut durumu iyileştirmek için çalışmalıyız. Hiçbirimiz başardıklarıyla yetinmemeli ve daha iyi olmak için çaba harcamalı. Bu bizim felsefemiz. Kuruluşumuzun her hücresinde ve üretim sürecinin her adımında kalite. Bu nedenle en yüksek performansın ancak özel niteliklere sahip çalışanlarla elde edilebileceğine inanıyoruz. Bu nedenle iyi eğitimli ve motivasyonu yüksek çalışma arkadaşlarına büyük değer veriyoruz ve zorlu eğitim programlarıyla yeteneklerini geliştirebilmeleri için azami çaba sarf ediyoruz. Global anlamda tesislerimizin her birinde sistematik olarak en yüksek kalite konusunda mutlak kararlılıkla. Bu nedenle yüksek standartlarımızı hızlı ve güvenilir bir şekilde çalışan ve dünya çapında takip edilebilen lojistik ve müşteri hizmetlerimize de uyguluyoruz. Bosch, kalitede tavizsizlik ve yüksek kaliteyle çalışma konusunda sınır tanımamaktadır. Bu nedenle neredeyse yüz yıllık bir şirket olarak başarının tadını çıkarıyoruz. En iyi ürünlerimiz şu önemli soruya ikna edici yanıtlar veriyor. Dünyamızı nasıl daha güvenli hale getirebiliriz? Güvenlikle ilgili soruların tek bir yanıtı var. Bosch. Yaşam için teknoloji. Sizin için ne yapabiliriz?